Biraz uyumalıyım. Sabah okula giderim. Ertesi gün <clears throat> Ay, oturayım be. Hemen gitmeliyim ayağa kalkıp. Hmm, saate bir bakayım. Ay, sonunda şey yaptım, topladım. Şimdi saçımı da ördüm. Şimdi hmm, benim okul çantam nerede? Ah, hop yoktu değil mi? Neyse şoföre söyleyeyim gideyim. Zzzz. Merhaba şoför bey.
Merhaba.
<clears throat> Artık e, gidelim mi? Çünkü okula geç kalacağım. Hah bak buradaymış benim çantam.
Hemen. Hemen şöyle binelim.
Hemen gidelim lütfen.
Tamam.
Brum, brum, brum.
Öğretmenim merhaba.
Merhaba tatlım.
Bugün özel ders göreceğim ben. O yüzden tek geldim ben.
Tamam. Bugün cumartesi ya.
Yoruldum gel.
Hoş geldin tatlım.
Hoş bulduk öğretmenim.
Abla burası
Defterimi çıkardım öğretmenim.
Tamam, Türkçe defterin değil mi?
Can. Evet bugün Türkçe mi görecektik?
Evet, bugün Türkçe günümüz. Ben de şöyle bir oturayım.
Ders Türkçe diye yazın yoksa kafam karışıyor.
Tamam, hemen yazalım. Evet tatlım yazdım. Ders Türkçe yazdım.
Bugün hangi konuları göreceğiz öğretmenim?
Bugün eş sesleri göreceğiz tatlım. Eş ses başlığımız dur yazayım hemen. Evet tatlım yazdım eş sesli kelime.
Tık.
Ay çıkıt. Hoş.
Şey hocam teneffüste toplantımız var.
Peki çıkıt.
Yazdım öğretmenim.
Tatlım ben geç gelirsem şimdi bak teneffüste ben şeyini yapacağım. Buraya şeyler
Fotokopi verin öğretmenim.
ben yazacağım teneffüste buraya. Sen de oradan çalışırsınız.
Peki öğretmenim fotokopi veremeyecekseniz fotokopi yaparım. Siz de o zamana kadar.
Yok fotokopi vermeyeceğim. Ben buraya yazdıklarımı sen eş anlamlı ya da zıt anlamlı ya da eş seslerini yazacaksın. Anladın mı?
Tamam öğretmenim.
Dit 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 dit. Teneffüs çaldı. Ben çıkıyorum. Ay dur ilk baş yazayım. Tatlım çıkabilirsin.
Teşekkür ederim öğretmenim. Gidip bir tane çikolata almam lazım.
Hemen şunları sileyim.
Karnım gurulduyor.
E, Tatlım yazdım. Sen bunları defterine yazarsın. Ama daha zil çaldı sen git istersen.
Peki öğretmenim.
Hiç zil çalmadı. Ben de pardon. Hmm, gideyim. O toplantı yerine.
Hocam geç kaldığım için özür dilerim. Ah.
Bir şey olmasa diğerine geç.
İkinci teneffüs mü geliyorsun ayol?
Hayır tatlım zil çaldı. Yani teneffüs zili bitti. Hadi geç sen tatlım yerine.
Çikolatamı yiy.
Evet çocuklar eş
Çok şişkosun.
Sensin o.
Çok ayıp tatlım. Evet çocuklar eş sesleri anladınız değil mi? Şimdi zıt anlamları geçeceğim.
Evet.
Evet.
Hemen yazalım. Bunları yazdınız değil mi defterim?
Evet.
Evet.
Tamam hemen yazalım zıt anlamlar. Evet tatlım yazdım. Şimdi sıra sıra sizi çağıracağım.
Leyla'cığım buraya gelir misin?
Peki öğretmenim.
Gel bakalım. Zorun em, zıt anlamlısını yazar mısın?
Peki öğretmenim.
Aferin tatlım. Barış'cığım sen de gelir misin?
Tamam öğretmenim. Geldim öğretmenim.
Evet Barış'cığım. Sen de buraya basitliğin e, zıt anlamlısını yazar mısın?
Tamam öğretmenim.
Aferin Barış'cığım. Çok iyisin bu konuda gerçek.
Sanki ben iyi değilim.
Sen de çok iyisin tatlım.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Sen saçını pembeye mi boyattın?
Hayır öğretmenim beyaz saçlar sonradan saçları başka renklere bürünüyormuş da.
Hmm. Tamam, çok gibisin gerçekten. Hadi bakalım.
Oley bezil. <laughs>
Ben kendime şeker alacağım.
Ay ben de masamda oturayım. Bugün pek öğrenci yok ama yatalım.
Şimdi kalbi şeker alayım.
Öğretmene baksana. Daha öğle yokuşuna yatacakmış okulda.
Ne güzel.
Ay.
Şekerlerimi yiyeyim bayağı çok.
Çocuğum sen kaç saat kaçta yaptın?
12'de yattım öğretmenim.
Ben bile sekizde yattım.
Çocuk musun öğretmenim? <laughs> Çok gevezeyim.
Evet değil.
Teneffüs zili çaldı herkes içeriye.
Daha yeni mi duyuyorsun canım benim?
Hadi girin.
Hayır. Öğretmenim ben kendime şeker aldım.
Derse Melo.
Tamam gir. Çabuk girin.
Ne bağırıyorsun?
Hmm, Kısanın gel bakayım Layla'cığım.
Tamam şu an bebeğim.
Layla mı benim adım?
Leyla.
Ben de şuraya.
Ay tahta da bozul, bozuk zaten. Çocuklar yakında akıllı tahtalarımız gelecek.
Oley!
Yani ben bilgisayardan yazdıklarım hemen yazmak zorunda değil.
Öğretmenim.
Buraya şey yapacağız.
Tamam öğretmenim.
Hadi bakalım gel bakayım Leyla'cığım. Ee, kısanın zıt anlamlısı söyler misin? Sonra yazarız. Söyler misin?
Kısanın uzun mu?
Evet.
Gidip yazayım.
Hemen. Aferin tatlım. Çok akıllısın gerçekten. Barış'cığım. Neyse Barış'ı çağırmayalım. Peki hepsini sen yapar mısın? İnce'ninki?
Ee, Barış yapsın öğretmenim. Haksızlık olur.
Barış'ım gelmek ister misin?
Tabii ki de öğretmenim. Şişko şey.
Çok ayıp ama Leyla'cığım.
Dedikodu benim adım öğretmenim.
Ay Leyla. Ay.
Geldim öğretmenim.
Peki tatlım İnci'nin hmm, Sana eş anlamlısı yok. Tamam tamamsın diyelim. Eş anlamı söylemeyeceğim.
İncenin mi?
İncenin. İnci değil.
Hmm. İncenin. Hmm, Düşünlerle. Ah buldum kalın.
Evet hemen yaz bakalım.
Ben çok akıllıyım çok.
Evet Leyla bile hızlı yapıyor zaten. Hadi yaz dur. Var. Hadi yerlerinizi geçin lütfen.
Tamam öğretmenim.
Ah, bunu da en sonuncuyu da ben yapayım.
Aa benim adım.
Barış.
Aa benim adım.
Aa, evet. Çocuklar, e, bugünlük bu kadar.
Teşekkürler öğretmenim.
Teşekkürler öğretmenim.
Hadi bakalım görüşürüz.
Kolay gelsin öğretmenim.
Tam zamanında iş başına.
Evet. Eve gidiyoruz. Bay bay.
Ben çantamı toplasam iyi olur öğretmenim.
Benim zaten çantamı ben
Tamam.
Yarın görüşmek üzere.
topladım. Görüşürüz öğretmenim.
Evet. Abone olmayı unutmayın.
Çıkı çıkı dans, çıkı çıkı dans.
Ay.
DEDİKODU bizim adımız.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bazılarınız ım, izliyor ama beğeniyor ama beğen tuşuna basmayı unutuyor. Ve de abone olmayı. Lütfen abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı. Leyla çekil. Bay bay.
Bye bye.
Ay Leyla. Bay bay.
Korkuttum.